Sultanım, şeytan kulağımıza fısıldar ve biz bu fısıltının şeytana ait olduğunu fark etmeden kendi düşüncemiz olduğunu düşünür. Şeytanın tuzağına düşeriz. Bu durumdan nasıl uyanabiliriz? Elhamdülillah işte bunun bir sürü göstergeleri var. İnsanda bir melek var, bir de şeytan görevli. Mesela güzel bir hususta aklına iyi bir düşünce gelirse ilk önce gelen melektendir. Biraz tereddüt edersen arkasından seni caydırmak için kalbine vesveseler gelir. O da şeytandandır. Mesela ezan okunuyor. Güzel uyanmışsın, duyuyorsun. Ama beş dakika daha uyuyayım diyor. Şeyh Efendi ne güzel derdi. Yani ömür boyu uyuyorsun diyor. Bir beş dakika daha uyusan ne olacak? Ya da bir beş dakika şeytan hemen dürtüyor. Canım diyor. Hemen daha bir sürü daha vakit var. Bir beş dakika daha. Onu diyor kulağına işer diyor. Uyanır ki güneş doğmuş, yükselmiş. Allah işini rast getirsin. Mesela bir hayır yapacaksın. Hemen gönlüne güzel bir düşünce gelir. İşte şu fakire Allah rızası için şunu yapayım. Onu diyor hemen anında uygulamaya koyacaksın. Bu melekten. Biraz tereddüt edersen hemen şeytan yetişir diyor. Ya Murat Bey sen ne yapıyorsun? Ne alından kazanıyorsun? Bak gecenin yarısına kadar, akşama kadar ayaküstüsün. Mehmet Hoca senin kazancın ortağı mı diyor. Ne veriyorsun? Ya Mehmet Hoca'ya vermiyorsun ki, Allah'a veriyorsun. Hemen yakalar. Allah işini rast getirsin. O zaten bir ucundan tutarsa <laughs> hiçbir şansın yok. Çünkü biz zayıfık maalesef.